Herkese merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı yeni sınav düzenlemesiyle ilgili sorulara cevap verdi sitesi üzerinden. Çok önemli sorular var. Benim de merak ettiğim sorular vardı aslında. Birçok konuda muğlaklık, belirli olmayan kısımlar vardı. Milli Eğitim Bakanlığı bunlara tek tek cevap vermiş. Güzel bir yayın olmuş. Hemen bakalım neler var. Sınıf geçmeden başlamış. Sınıf geçme kriterleri nasıl olacak? Sınıfta kalma olacak mı diye. Ortaöğretim kurumlarında şu anda sınıf geçme var demiş Milli Eğitim Bakanlığı. Bu kapsamda sınıfta kalma söz konusu olabilir, sınavlarınıza girin demiş, bir uyarıda bulunmuş. Sınava girmek istemeyip ilk dönem notunun ikinci döneme geçmesini isteyen öğrenciler proje ödev notları da ikinci döneme aktarılacak mı? İlk dönem notunuzu tercih ederseniz, ben ilk dönem notlarımı tercih ediyorum, İkinci dönem sınava girmek istemiyorum derseniz ilk dönemki notlarınız, proje ve performans sözlü notlarınız aynen geçerli olacak ve bununla not, not alacaksınız. İkinci dönemle ilgili herhangi bir proje, performans ödevi almayacaksınız. Sınava da zaten girmeyeceksiniz. Sözlü ve performans ödevlerini yapmak zorunda mıyım yoksa birinci döneme göre değerlendirilecek? Birinci dönem aldıkları notları tercih eden öğrenciler sadece bu notlarla değerlendirilecek. Bu öğrencilere yönelik başka herhangi bir sözlü performans notu verilmeyecek ikinci dönem için. Yani herhangi bir şey yapmayacaksınız. İkinci dönem sınavlarının hepsine girmek zorunda mıyız? Yoksa istediğimize girebilir miyiz? Hadi girdik diyelim, beğenmezsek sonucunu, bunu e-okula işlenmemesini isteyebilir miyiz? En çok benim de merak ettiğim soru buydu. Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki ikinci dönem sınavlarında atıyorum benim Türkçe notum iyi, ben matematiğe gireyim, fene gireyim. Yok. Ya hepsine gireceksiniz ya da hiçbirine girmeyeceksiniz. Hadi girdiniz diyelim, girdiniz. Sınav sonuçlarımı beğenmedim, e-okula işlenmesini istemiyorum deme hakkınız var mı? Maalesef o da yok. Ya hepsine gireceksiniz ya hiçbirine girmeyeceksiniz. Girdikten sonra da hepsi e-okula işlenecek. on ikinci sınıflar olarak bizi neden dışarıda tuttunuz diye soru var. on ikinci sınıflar ikinci dönemde ikinci sınavların olacak mı diye bir soru var. Hayır, on ikinci sınıflar tek sınav olacak. Ayrıca niye dışarıda tuttuk? Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki zaten on ikinci sınıfların birinci dönem ve ikinci dönem sınavları yapıldı, bitti. Başka sınavları yok. Dolayısıyla onları kapsam dışına aldık diyor. Covid on dokuz testim pozitif çıktı. O tarihe kadar karantinamız var. Ben sınava girmek istemiyorum ya da birinci dönem notlarımı tercih etmek istiyorum. Nasıl dilekçe vereceğim? Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki dilekçenizi WhatsApp üzerinden okula ulaştırın. Daha sonra o dilekçenin aslını kağıt halinde de okula karantinanız, Covid on dokuzunuz bittikten sonra götürebilirsiniz diyor. Hemen devam edelim. İkinci sınavlara girmezsem karnemde ikinci dönem notlarım olmayacak mı? İkinci sınavlara girmezseniz birinci dönem notlarınızla e, karne alacaksınız. Sene sonu notlarınız buna göre hesaplanacak. Yani ben ikinci sınava girmedim diye ikinci dönem notum olmadı diye herhangi bir kayıp yaşarım diye düşünmeyin. Birinci dönem notlarıyla da sene sonunu getirirsiniz. Bu da sizin için bir sıkıntı olmaz. Ama birinci dönem notunuz düşükse yükselmek, yükseltmek istiyorsanız ya da zayıfınızı kurtarmak istiyorsanız mutlaka ikinci dönem sınavlarına girmelisiniz tabii ki.
Ben sadece iki dersten kalmıştım. Sınıf geçiyorum herhalde. Şimdi ben bu iki dersin sorumluluk sınavına girecek miyim? Kanalımızda kimler sorumluluk sınavına girecek, kimler girmeyecek? Bu konuda detaylı bir video var. Burada Milli Eğitim Bakanlığı sadece Ortaöğretim Kurumları yönetmeliğine atıfta bulunmuş. Okuduğunuzda bir şey anlamayabilirsiniz. Benim birinci dönem notlarım yüksek. Şimdi ben dilekçe vermeden sınava girmesem. Çok güzel bir soru. Yine en çok merak edilenler. Hocam ben ikinci dönem sınavına girmek istemiyorum. Dilekçe de vermezsem ne olur? Ne olur size örnekle vereyim. Birinci dönem matematikten yüz aldınız. İkinci dönemde herhangi bir dilekçe vermeden sınava girmezseniz bu durumda G yazılır ve yüz artı sıfır elli düşer. Yani ikinci dönem sınava girmemiş olursunuz, sıfır olmuş olur. Ama dilekçe verirseniz bu durum so- sorun olmayacağı için mutlaka dilekçe verin sınava girmeyecekseniz. Benim birinci dönemde notum yok. İkinci sınavlara girmek zorunda mıyım? Kesinlikle zorundasınız. Mutlaka zorundasınız. Birinci dönem herhangi bir nedenden dolayı sınava girmemiş öğrenci. Herhangi hastalık olur, başka bir neden olur, Covid on dokuz olur, okul karantinada olur vesaire ve ne olursa olsun herhangi bir sebepten dolayı sınavınız yoksa bir dersten birinci dönemle ilgili mutlaka ikinci dönemin sınavlarına girmek zorundasınız. Evet, Milli Eğitim Bakanlığımızın sıkça sorulan sorular kısmında hemen O G M nokta M E B nokta gov nokta T R Ortaöğretim Genel Müdürlüğü en üstte sıkça sorulan sorular kısmından bu yayına siz de ulaşabilirsiniz. Bu konuda gelişim oldukça sizleri bilgilendireceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.